Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Es-Siracul Vehhac'ın dersine devam. Bab. El mebi'u kable kabdihi min damanil bayi'dendir. Bak ben sana bir şey, şu telefonu sattım. Sen hele kabd etmemişsin. Kabd ikiye bölün. Kabd hakiki, kabd hükmü. Kabd yapmadın müddetçe ve bu mebi'de yok olsa, ve almışsın. Hele kabd olmamışsa min damanil bayi'dendir. Bayi benim. Benden gitti ha. Şimdi kabd et, kabd etmişsen tamam. Eskiden nasıl yapıyorlardı kabd? Ben aldım sana emanet verdim. Böyle kabd yaparlardı. Bir kabd-ı hükmü, kabd-ı hakiki olmadı müddetçe eğer telef olursa kesinlikle damanıl bai'den gider. Fe in telife infesahal bey'u sakates semenu demektir. Para da benden isteyemezsin. Yani ben senden para istemiyorum. Sen de zaten mebi'i isteyemezsin. Telef oldu. Ama ben kendim kırmışsam bayi hay hay ben damınım. وَلَوْ أَبْرَأَهُ الْمُشْتَرِ عَلَى الضَّمَانِ لَمْ يَبْرَأْ فِي الْأَزْهَرِ وَلَمْ يَتَغَيَّرِ الْحُكُمْ. Müşteri bana diyor ki bayi benim. Şu senin yanındadır. Ben aldım. Sen damandan her şey benden olacak. Bundan sonra ölse ölmese benim malım. Derler ya. Şu mal senin yanında olsun benimdir. Ölse kalsa benimdir. Ticarette diyorlar ya. Yine değil. Bayiden sayılır ezher görüşüne göre. Demek ihtilaflıdır. Ezher görüşüne göre yine dame senin o sözün etkileyici değildir. İnşallah anlaşılmıştır. Buna asla indirgeme yap. Adam bazen senin dükkanına gelir, kabd etmesi lazım. Ben bunu kabd ettim. Tarlada kabd nasıl olur? Boşalsan kabıttır. Telefonda nasıl kabd olur? Böyle al böyle koy kabıttır. Ya hocam kabd-ı hükmü var şu anda asırda. Kabd-ı, bu kabd-ı hakikidir. Kabd-ı hükmü de var. Asra göre değişir. Ve itlaful müşteri kabdun in alim. Şimdi müşteri geldi telefonu burada kırdı. Geldi telefonu almış ya müşteri. Geldi telefonu ikiye böldü. Bu senden gidiyor. Eğer bilirsen tabii. İn alim. Ve illa eğer bilmeden kırmışsa fekavlan. Vallahi taaddi olsa ondandır. Kendisi kırdı. Bak birisi geldi dedi hocam benim eşyam vardı. Müşteri aldı. Sonra kendisi kırdı bilmeden veya bilerek. Biz diyor kesin müşteriden gitti. Şimdi bilerek yapmışsa müteaddidir. Taaddi biliyorsun. Kesin zulüm yaptı.
Ke eklil maliki ta'amehul maksube dayfen. Adam, tasvir ediyorum, senin ineğini gasp etmiş. Keçini gasp etti. Eve götürdü, pişirdi. Seni de çağırdı, sen ineğini, keçini yedin. O gasp edilmiş malı. İşte değerli kardeşim, sen kendin yedin, kendin bitirdin, kendin pişir, kendin ye. Adam senin keçini getirmiş, pişirdi, sen de yedin. Da benden ne istiyorsun? Vel mezheb enne ihtilafel bayi'i ketelefihi. İhtilafel bayi' enne itlafel bayi'a. Ben telef etsem ke telefil müşteri gibi. Ben başta söyledim. Eğer ben telef edersem benden gidiyor. Bayi. Sen edersen senden gidiyor. Vel azar enne itlafel ecnebi ise. Şimdi aramızda telefon var. Bayi kırmadı. Müşteri de kırmadı. Ecnebi birisi geldi kırdı, itlaf eyledi. O nasıl olur? Bu telefon ecnebi bir. Biraz evvel bayi müşteri yaptı. Fesih oldu onlar. Kim kırarsa ondan gitti. Ya ecnebi kırarsa nasıl olur? Ecnebiden gider. Ama bey bozulmadı ha. La yefsah bel yetehayyerul müşteri beyne en yuciz ve yagremel ecnebi ev yefsah yirmil bayel ecnebi. Ya sen diyorsun ecnebi efendi telefon kıymetini bana ver, ya da ben diyorum sen telefon kıymetini bana ver, ben satmıyorum. Ee, böylece sulh edilir. Yani tahlil edilir. وَلَوْ تَعَيَّبَ قَبْلَ الْقَبْضِ فَرَضِيَهُ أَخَذَهُ بِكُلِّ سَمَنٍ. Şimdi bu telefon sen benden almışsın. Bak bak tasvir ediyorum, kafada yerleşsin. Kablel kabd. Almadan evvel. Sen almışsın, kabd etmemişsin. Ayyebe oldu. Mesela diyelim kenarları çiziklendi. Ve sen de razı olursan külli semen vereceksin. Erş merş yok. Külli semen ne kadar? on bin. on bini vermeye mecbursun. O çizikin karşısında bir şey alamazsın diyor. Erş yok burada. Çünkü radiya. Velev ayyebehul müşteri. E, müşteri gelmiş. Şu kabd etmemiş, çizik atmış telefona. Ayyebel müşteri. La hiyare. Bu iş bitmiştir. Sana hıyar mıyar yok. Bu satıldı. Evil ecnebi yaparsa fel hıyar. Hıyar demek müşteri pişman olabilir. Çünkü çiziklendi. Ben bu telefonu almam. Tamamen bayi ile ecnebi konuşabilirler.
Fe ine caze, diyelim müşteri dedi ben caiz görüyorum, çizikle beraber telefon alıyorum. Garimel ecnebiyyü el erşe. Ne kadar verecek? Bunun yenisi on bindir. Bu çizik vuruldu dokuz bin. O erşi de verecek. Sen bunu alıyorsun, bin lirayı da ondan alırsın. dokuz bin değil ha. Şimdi bu dokuz bin lira, bir bin lira da ayrıyeten ecnebiden alıyorsun. Erş bu. İnşallah anlaşılmıştır. وَلَوْ عَيَّبَهُ الْبَايِعُ. Şimdi ben bayi olarak çizgi vurdum. Senin malına satmışım, kabdolmamış. Çizgi vurdum. Fel mezheb subutul hiyar ile tagrim. Sen pişman olabilirsin. Tagrim demek yani sen beni diyorsun bu efendim erşini vereceksin yine alacağım. Asas ezher burada hıyar senin elinde. Müşteri hıyar olabilir, pişman olabilir. Tagrim yapma değil. Bayeden bin lira fazla alma ihtiyacı, erşe ihtiyacı yoktur. O da ne dedi? La tagrim. Ve la yasi'u bey'ul mebi'i kable kabdihi. Bu da bir kaidedir. Bey'ül mebi' kable kabdi Şafii Hanefi caiz görmüyor. Bak şimdi sana bunu üstünü sattım. Kabd etmediğin müddetçe. Kabd-ı hakiki, kabd-ı hükmü olmadığı müddetçe başkalarına satamazsın. Hocam ben param yok. Şirkete gidiyorum. Arabayı peşin yüz bin, borç bir iki sene yüz elli bin. E, adam bana bir tane alır. yüz elli bin borç. Yavaş yavaş ödeyeceğim. Zahiren caiz. Zahiren. Ama kendine kabdedip sonra sana vermesi lazım. Ama hocam kabdedene kadar bir ton para vermesi lazım. Hükmü imza atarsa yeterlidir. Mesela anladınız mı? Ben o şirket bu arabayı kabdı hükmü yapmadan bana satması caiz değil. Malikiye göre caizdir. Haberdarım. Malikiye göre caizdir. Kabd etmeden bir mal satılır mı? Şafii Hanefi caiz görmüyor, Maliki caiz görüyor. İşte bu bey ancak böyle zaruriyetten mecburi olmadığı anda o fetvayı vermem. Bir yerden gidip şirketten bana peşin araba alacaksın sonra bana borç vereceksin yaparlar ya. Meşhurdur. Ve la sa'anne bey'ahu lil bai'i ke gayrihi. Şimdi e, bey'e bai'e veriyor. La yasah.
Bir esah demiş caizdir. Maksuptan gasıba vermesi, adam alıyor, bayi'a veriyor. Evet öyle diyor. Ve ennel icarete es-sah, icare biliyorsun. Bir şey icare veriyor. Kiraya. Ve rahne merhun. Vel hibe kart, sıdak, kel bey'i kabla kabd olmaz, satılmaz. Mesela biraz daha açalım. İcare nasıl olur? Ben sana bir ev icare veriyorum. Sen kabd etmeden başka bir yere veremezsin. Otursun diye. Mesela rehen. Benim param senin üzerinde bir ipotek olması lazım. Merhun. Kabdı rehn yapmadan onu tahlil etmem başka bir yere değerlendirilmez, rehn verilmez. Vel hibe. Hibe kabda ihtiyacı vardır. Bunlar hepsi kelbey gibidir. Sıdak. Kadın seninle evlenmiş, mihir alıyor. Mihri kabd etmeden tasarruf yapamaz. Mesela anlaşıldı mı? Fil asah böyledir. Ama i'tak nasıl olur? Ben senden bir köle al, almışım. Kabd etmeden i'tak edebilir miyim? Dedi ve ennel i'taka bi hilafi yecuz. Mesela insanları kurtarmak. Sen anladın? Bak senden bir köle almıştım. Hiç kabd etmeden i'tak edebilirim. Onun yolu çok sehilleşmiş. İnsanları kurtarmak. Ve semenül muayyenu kel mebi'. Semeni muayyen var ya, şu paralar bak şu para muayyendir sana vereceğim. Eskiden yapılırdı. Fela yebi'uhul bayi'u kabla kabdihi. Evet, bayi benim. Senden semen. Senden para almadan, bak sen benden mebi'i kabd etmeden satamazsın. Şafii Hanefi'ye göre. Ben de senden parayı kabd etmeden o parayı başkalarına veremem. Ben bilmiyorum, anladınız mı? Semenül muayyen belli para, kel mebi' gibi benden aldınız tasarruf edemezsiniz. Kabla kabdihi la yebi'ul bayi' semeni. Sen de mebi'i satamazsın müşteri efendi. Kabd şart ikimizde. E velehu bey'u malihi fi yedi gayrihi emanetun emaneten. Mesela benim malım senin elinde emanettir. Emanet ne? Senin evinde bırakmışım. Malımı satarım.
Çünkü bu benim malım. Ke vedi'a gibi. Vedi'a, iare ayrı. İare sana veriyorsun, kullanıyorsun. Vedi'a ise senin yanında bırakmışım öyle kalıyor. Kullanma yok. Vedi'a. Evet. Ve müşterekin ve kiradin ve merhunin ba'de infikakihi. Rehen infikak olmuş ha. İnfikak ne? Artık rehen kurtulmuş. Ve mevrusin ve bakin fi yedi veliyihi ba'de rüştihi. Keza ariye de öyledir. Ariye ne? Ariye ile vedi'a arasında fark ne? Ariye sana veriyorsun, kullanıyorsun. Satabilirim o hayvanı ha. Ve ma'khuzun bisevmin. Ma'khuz bisevm ne? Ben senden o eşyayı alıyorum, eve götürüyorum. Kabul etseler kabuldür. Ve illa e şimdi ben senin eşyanı, elbiseni eve götür almadım. Sen de dükkandasın. Sen bu eşyayı satabilir misin? Satabilirsin. Ki ben para almadım ki. Ben sevm için götürdüm. <laughs> Pazarlık için alır mıyız, almaz mıyız? Hanıma soracağız, çocuklara soracağız. Bu mehuzi bir sevmdir. Velakin la yesi'u bey'ul muslemi fihi ve lel i'tiyadu anhu caiz değildir. Müslem fi ne? Müslim benim. Tane tane tahlil edin. Sana selem bey'i veririm. Şu kadar yüz bin lira para verdim. Sen sonbaharda ya da ilkbaharda bana böyle böyle bir çeşit buğday getireceksin. Bana ne derler? Bey'ü selem bu ha. Bu bey'ü selem. İsmi Müslim'dir. Sana para veriyorum, Müslemu ileyhidir. O eşyanın, buğdayın ismi Müslemu fihidir. Bu kavramları bileceksin ki otursun. İşte Müslemu bi fihi satamıyorum. Almadım ki. Ben senden buğday, buğday yok ki ben nasıl satacağım? Velel i'tiyadu anhu, onun yerinde ivat da yapamazsın. Onu değiştir, başka bir şey yerinde inek alacağım. Olmaz. Buğday almıştım ya. İ'tiyad olmaz. Vel cevid cevazul istibdali anis semen. Para yerinde başka bir para olabilir. Türk parası demiştim. Dolar verebilirim. Ama müslemu fihi değiştiremem. Siz meseleyi anlıyor musunuz? Fen istebdele muvafikan fi illeti riba derahim an denanir. Denahir, denahir, derahim gümüş. Denanir altın. Bunlar olur mu? Üştürite kabdul bedeli fil asfil meclis. Bu bey'ü sarftan girip tekabut, tahalul, temasul, temasul demeyelim. Çeşitleri değişiktir. Bunlar hemen mecliste olması lazım. Ben sigara içeceğim, çay içeceğim, sonra paranı vereceğim. Olmaz. Bey'ü sarfi anla. Bey'ü sarf. Evet değerli kardeşler. Vel asahhanne ve ta'yinu fil akdi yarın burayı ifade eder. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.